Göksu Nehri üzerindeyiz. Salavat Köprüsü. Suyun en yoğun olduğu yerdeyim. Ve karşımızda Salavat Köprüsü. Göksu üzerinde Karaman Beyliği'nden kalma Karamanoğlu Mehmet Bey tarafından yaptırılan bir köprü. Salavat Köprüsü. Burada Akdeniz iklimi hakim. Hava gayet sıcak. Zannediyorum ki rakım 400 veya 500. Köprü gerçekten harika. Birazdan drone kaldıracağım. İnşallah drone'umuzun başına bir hal gelmez. Birazdan da karşı tarafta çayımızı yudumlarken köprüye karşı gün batımıyla birlikte ayrılacağız. Salavat Köprüsü'nden. Salavat Köprüsü'ndeyiz. Farklı bir açıdan köprünün olduğu yeri büyük bir kayanın üzerinden çekiyorum. Gördüğünüz gibi çok muhteşem bir manzarası var. Aşağısı Göksu Nehri'nin girdiği yer. Köprünün usta ile çırağın başlamasıyla ve sonra ustasının başka bir yerde işi çıkıp çırağının tamamladığı biliniyor. Karamanoğullarına dayanıyor. 4. yüzyılda yapıldığı söyleniyor köprünün. Gerçekten görülmeye değer bir vadi. İmkan olup da gelenler Karaman'dan aşağı yukarı 50 kilometre Göcer köyünden geliniyor. Köylerde sorulduğu zaman insanların yol tarifi verdiği, biz de aynı şekilde geldik. Yol tarifiyle daha ilk defa geldiğimiz için Torosların içerisinde. Burası hep insanların geçmesiyle veya başka bir şeyle hep aşınmış ve mermer vazifesini almış taşlar. Salavat Köprüsü iki yakayı bir araya getiriyor.
Karamanoğlu Mehmet Bey tarafından yaptırılan, şu an çayımızı koyduk köprüye karşı ve birazdan çayımızı içip kahvaltı tarzında da bir şeyler atıştıracağız. Şöyle bir ağaç gölgesinde. Ve karşımızda muhteşem mısırımız ve çayımızla beraber
Let me down
Salavat Köprüsü'nden
for your love for me is gone. Let me down
aşağıda
since you feel to stay here alone.
Göksu.
I know it's all over, but the last goodbye.
Salavat Köprüsü'nde çayımızı içiyoruz.
Let me down
Akşam olmak üzere. Şu aşağıda bu balık sürüsü var. Biz buradan görebiliyoruz ama akıntıya karşı yüzmeye çalışıyorlar. Ve akşam olmak üzere dönüş yoluna geçtik. Salavat Köprüsü'nden akşam olmak üzere bir başka tarihte tekrar gelmek üzere Salavat Köprüsü'nden ayrılıyoruz.